Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eğitim serimin 3. videosunu çekmek istiyorum. Birazcık hızlı söyleyeceğim bugün. <laughs> Kusura bakmayın bu yüzden. Hızlı anlatacağım. Bu videomda Visual Studio'yu indirmeyi göstereceğim. Tekrardan söylüyorum. Buraya internete Visual Studio yazıyorsunuz. Visual Studio yazdıktan sonra buraya basıyorsunuz. Buraya geldikten sonra burada Visual Studio indirin yazıyor. Bunun üstüne doğru geliyorsunuz. Mouse'unuzu üstünüze doğru getiriyorsunuz. Burada Community 2019, Professional 2019, Enterprise 2019 yazar. Buradan Community 2019'u seçiyorsunuz. Buradan Community 2019'u hemen indirelim isterseniz. Ben de zaten indik ama buradan bunu açıyorsunuz. Sonra izin ver diyorsunuz. Devam diyorsunuz. Burada böyle bir şey yüklenecek. Benim zaten yüklüydü ama ben tekrardan indireyim. İnerse tabii. Birazcık bekleyelim. Bakın, bende zaten yüklüydü ama yüklü olan şeyi bana açtı. Burada Visual Studio Community 2019 ve Visual Studio Community 2017 yazıyor. Ben 2017'yi kullanıyorum. Neden diye sorarsanız, çünkü ben Unity'yi açtığımda ben de nedense 2017 istedi. Farklı bir şey algıladığı için o sorunu yapamadım ama siz yorumlarda falan söylerseniz ben size 2017'nin de kurulumunu söylerim. Siz 2019'u kurun. Sonra oradan Unity'de hani biz bir tane C# dosyası oluşturmuştuk ya. Oradaki C# dosyasını açtığınızda bunu istiyor işte. Bu olmazsa oradaki C# dosyasını da açamazsınız. Bu videoyu o yüzden çekiyorum. O gerekte çekiyorum. Bu videoyu son ikinci videomdan daha mı önce çekmeliydim tam bilmiyorum ama bence bayağı iyi oldu çektiğim. Bu video size bugün gelecek ama bundan sonra bir video daha çekebilirim. O da yarın gelir. Yarın akşam gelir büyük ihtimal. Veya yarın sabah gelir. Visual Studio Community 2017 veya 2019 oluyor. Buradan Unity'yi açıyorsunuz. Tekrar ben açayım. Tekrardan göstermiş olayım. Projemize girelim. Birazcık bekleyelim. Projemiz açılsın.
Projenin açılması genellikle uzun sürmez zaten. Biz en son böyle bir şey yapmıştık. Hani boyamıştık. Ben videomda göstermiştim bunu size. Bundan bir önceki videomda vardı. Onu da yarım saat, bir saat önce yayınladım. O videoda stoktan kalmaydı. Dün çekmiştim onu. Bu akşam söylediğim gibi geldi. Buradan şimdi hemen scriptlerimiz yerine tekrardan gelelim. Burada isterseniz yeni bir script de oluşturabiliriz. C# script diyelim. Buradan mesela Oyla Sina diye oluşturalım. Ö diye yazmıyorum. O diye yazıyorum çünkü Unity genelde kabul etmiyor. Sorun çıkıyor build alırken, yani yayınlarken. Bakın mesela şimdi az önce gördüğünüz gibi şimdi mesela 2019 algıladı. Karışık algılıyor genelde benimki ama sorun etmez bu. Buradan tekrardan void start falan diye açılıyor. Burada bakın gene public class'ımızın ismi var. Bunları isterseniz silebiliriz. Ama bu videomda size kod yazmayı göstermeyeceğim için silmeye gerek yok. Böyle. Şimdi biz bu dosyayı silebiliriz. Ama eğer ki oradan C# dosyası oluştururken sizden illaki bir şey ister veya hata çıkar. Sizde öyle bir şey yüklü değil diye. İlk önce bu videoyu izleyin ki bundan önceki videoda daha iyi şeyler yapın. Bu dosyayı isterseniz silelim. Delete bastım. Delete etmek istiyor musunuz diye sordu. Delete'e bastım. Şimdi silindi. Evet, bu videomda bu kadar göstermek istedim. Diğerki videolarımda görüşürüz. Daha doğrusu görüşmek üzere. Bay bay.